Evet, selamınız aleyküm arkadaşlar. Bir askerden geldim videosuyla karşınızdayım. 20x'in akşamı yani nihayet gelebilmiştim. Ama video çekemedim. Canım çekmek istemedi. Ondan sonra YouTube hesabının şifresini falan unuttum. <laughs> Onlarla bir uğraştım falan. Onu yeni yani ayarlayabildim. Geldim yani. Ama geldiğimde gördüğüm manzara çok hoşuma gitmedi açık konuşmak gerekirse. Ben işler biraz daha yoluna girer diye bekliyordum ülkemiz açısından. Hani böyle 6 ay uzun bir zaman, gidip geldiğimde bir şeyler daha güzel olacak falan, hani böyle ümit vardım yani. Ve yani kanala girip baktığım zaman zaten çok büyük bir kitleye ulaşmak gibi bir niyetim yok. Ama en azından bir şeyler yaptık. Ben zannediyorum ki böyle hani millet soru yağmuruna tutacak. Ben sürekli bizimkileri telefonla arıyorum. Bak sakın aksatmayın, girip bakıyor musunuz? Cevap verin millete falan. Abi yani ne bileyim ya, hiç kimse mi bir şey sormaz? <laughs> Yani şuradan bakacağım bak şu an. Bir yandan da önümde açık olsun konuşurken. Ben şu an geyik yapıyoruz yani, asker videosu falan çekmiyorum. Onu söyleyeyim başta şimdi izleyen varsa. Şimdi bak tamam çok uzun, sıkıcı, ses belki kötüydü falan da abi eldekilerle bu kadar oluyordu. Ne yapayım yani, tamam mı? Herkes de yani birisine de bir şey söylüyorum. Diyorum ki abi işte böyle bir emek verdik. Bir baksana nasıl oldu sence? Hani uğraştık böyle. Vakit geçirmek için nasıl sence falan. Ses kötü. Lan onu biliyoruz. Bir de ses kötü diye yani mesaj atarak yazıyorsun. Oğlum oraya <laughs> yorum yaz da bari bir işe yarasın, değil mi? Abi kimse bir şey yazmamış ya. Bu 42 görüntülenme mesela Ufuk'un videosunda 42 görüntülenme. Bunu izleyen arkadaşlar hiç izleyip bir şey merak etmediniz mi ya? Ben ettim yani. Ben olsaydım sorardım. Ben mesela bakın merak ettiklerimi birinci ağızdan sorabildim. Siz niye sormadınız ya? Bunun bir hayal kırıklığını yaşadım. Bu yalan değil. Ondan sonra gözümden kaçtı zannetmeyin. Hemen geri dönüyorum. Da ona nereden bakıyorum acaba? Yeni abonelerimiz varmış. Yani takibe takip gibi bir şey değildir inşallah bu ya. Ben tabii böyle şeylere uzağım biraz. Yeni abonelerimiz. Biz çok yavaş yavaş büyüyen bir aileyiz, tamam mı? Çok böyle seçkin bir kitleyiz amına koyayım. Yani inşallah eğlenmişsinizdir, ne bileyim ya. Ben bunu niye yaptım? Şimdi ben bakıyorum mesela kendi sayfama da, sizle konuşurken şu an kendi sayfama bakıyorum. Biraz böyle dandik geliyor yani. Tamam bu ne amına koyayım yani. Baya dandik geliyor. Ama ben bununla uğraşırken yani bir şeylerle uğraşmaya ihtiyacım vardı. Kafamın dağılmasına ihtiyacım vardı. Ben buna devam da edeceğim böyle. Ufak ufak uğraşmak hoşuma gidiyor.
Ve siz de hoşunuza giderse beğenirsiniz, yorum atın. Yani etkileşim, yani benimle iletişime geçin yani, anladınız mı? Ben bunu istiyorum. Yeni insanlarla tanışayım. Güzel şekilde tabii, abidik gubidik şeyler yazmayın yani. Ben yeni insanlarla tanışmak, muhabbet etmek isterim. Burada bir şey yapıyorum. Aa bu güzel olmuş, bu kötü olmuş. Hadi şunu yapalım falan desin insanlar isterim yani. Askerlikle ilgili konuşacağız da şu an konuşabilir miyiz? Psikolojim el verir mi onu bilmiyorum. Şimdilik bu kadar diyebiliriz bence ya. Sizin diyeceğiniz bir şey varsa yazın yani. Görüşmek üzere.